Tabii. Cemil.
Efendim.
Sen arşive git, şu listedeki diyaları alıver.
Olur şefim.
Buyurun, istediğiniz fotoğraf. Bir şey mi istediniz Cemil'cim?
Şu listedeki diyalar lütfen. Biraz acele etseniz iyi olur.
Tabii, şimdi. Sana kaldı bir şey.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun, istediğiniz diyalar. Kendini beğenmiş şey ne olacak?
Ne o? Kızdırdı mı seni?
Yok canım, bu ne?
Telsiz. Gazeteyle teması bununla kuruyoruz. Bazen de...
Bazen de...
<laughs> Erkek arkadaş buluyoruz.
Yok canım.
Vallahi.
Nasıl buluyorsun kız?
Bak göstereyim. Basit. Şu anahtarı çeviriyorsun, şunu açıyorsun, konuşurken düğmeye basıyorsun.
Ha?
Dinlerken de parmağını kaldırıyorsun. Bak göstereyim. Benim kodum Yaban Gülü. Alo, alo, ben Yaban Gülü. Kartal neredesin? Alo, Kartal.
Alo ben Kartal, Yaban Gülü ben Kartal.
Alo, bugün buluşuyor muyuz Kartal?
Saat altıda aynı yerde, tamam. Yaban Gülü cevap ver.
Anlaşıldı, tamam.
Allah'ını seversen şunu birkaç gece bana ver ne olur. Ay belki kendime bir koca bulurum.
Akşamüstü al. Bir haftada izinliyim, sende kalsın. Gerekirse isterim.
Ah dünyaları versen bu kadar makbule geçmez <laughs> arkadaşım. Ay ben bundan vallahi koca bulurum. Abi Oya geliyor, dur ineceğim. Sağ ol.
Hadi lan atla aşağı.
Yaşa abi, sen bir tanesin.
Aa enişte.
Oo Baldız Hanım, nasılsın bakalım?
<laughs> Ben iyiyim. Ya sen nasılsın?
Ablam beni terk etti.
Ha.
Tutturmuş çok içiyorum diye. Ben güya sarhoşmuşum. Bende hiç sarhoş hali var mı?
Dur enişte, kibriti çakma, parlarsın valla.
Parlamam, parlamam.
Aman dur.
Bir de bana iftira ediyor. Vallahi yakarım çırasını ha.
Sen önce sigaranı yak enişte.
E, e bak sen söyle Ali'ye, ben sarhoş muyum?
Yok canım. Hiç sarhoş olur musun? Ayakta duramıyorsun sadece, o kadar.
Ben onu almaya geldim. Gene sarhoşsun, erkeklikten kesildin gibi sözler söyledi, gelmedi benimle.
Aman.
Söyle ablana hemen evine dönsün. Vallahi billahi başka karı alırım, görür gününü, tamam mı?
Ha.
İşte o kadar. Görecek bak. Kafasını vurur ben başka kadın alırsam ama iş işten geçmiş olacak.
Alem adam ya.
Senle ne diye barışmadın lan? Ayağımın altına alırsam vallahi bir iki demem gebertirim.
Sana ne be? Koca benim, ev benim. İster terk ederim, ister beraber yaşarım. Enişteni çok beğendiysen sen yaşa onunla. Hah!
Evinden kaçıp burada özgürlük numarası yapma. Aklını başına devşir, hemen yuvana dön. Ben işe gidiyorum.
Yani kahveye.
Hadi kız.
Bu adam beni çıldırtacak.
Alo aslan, yok yok kaplan, panter. Hadi be, hayvanlığı bırak da adam gibi bir kod bul kendine. Alo alo, ben yakışıklı, arkadaş arıyorum kendime. Hey sana söylüyorum telsiz, yap numaranı da güzel bir kız yolla bana. Alo alo, yakışıklı arkadaş arıyor, yakışıklı arkadaş arıyor. Bizim kısmetimiz kesilmiş.
Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor.
Ya Rabbim, yanlış işitmiyorum ya. Bir kadın sesi bu.
Alo. Ne oldu be? Hiç cevap veren yok mu? Allah'ım ne kısmetsiz karıyım ben be. Alo alo, yalnız kalpler arkadaş arıyor. Aa.
Şşt, kalk, kalk.
Ha.
Sen de benim duyduklarımı duyuyor musun ha?
Duyuyorum. Karı nerede? Saklama benden azgın herif.
Ah, biz de seni arıyoruz yavrum.
Esas ben seni arıyorum yavrum.
Cevap verin lütfen.
Kapasana şunu Selim abi.
Neyi kapatayım?
Telsizi açık bırakmışsın.
Ah. <laughs> Alo yalnız kalpler, ben yakışıklı. Alo ben yakışıklı. Ben de arkadaş arıyorum.
Seni işittim yakışıklı. Alo alo, yakışıklı nasılsın? Yalnız kalpler, yalnız kalpler seni dinliyor yakışıklı.
Yalnız kalpler mi? Orada kaç kişisiniz?
Ne demek kaç kişisiniz? Ben yalnızım burada. Hem de yapayalnız.
Öyle mi? Yalnız kalpler diyorsunuz peki?
Yakışıklı arkadaşım, çok şakacısın galiba. Yalnız kalpler benim kod adım. Ben tek başına ve yalnızım.
Öyle mi?
Güzel şeyler söyle.
Nasıl yani?
Filmlerdeki gibi.
Ah. <laughs> Alo alo yalnız kalpler. Biz her gece Heybeli'de mehtaba çıkalım mı?
Çok ömür adamsın yakışıklı. Hemen randevu istiyorsun. Daha arkadaş bile olmadık.
Alo alo, yalnız kalpler. Arkadaşlığımıza emin ve sağlam adımlarla yürümekteyiz. Hayatın bu acılı ve elemli günlerinde ben de yalnızlığın şifa bulmaz bir kurbanıyım. İnan bana, senin yalnızlığını paylaşmak bana mutlulukların en güzelini verir. Şimdi kendi kendime ne düşünüyordum biliyor musun? Dürtme ulan, dürtme be!
Ah, ne diyorsun yakışıklı, yakışıklı?
Sana değil yalnız kalpler, buna söylüyorum.
Ee, söyle bana da bir arkadaşını bulsun.
Dur ya, patlama be!
Bana mı dedin?
Bir dakika yalnız kalpler. Alo bir dakika. Araya başka ses karıştı. Dur be dede.
Dede mi? Kimmiş o dede?
Kod adı dede olan bir bunak. Çık ya, çık aradan diyorum sana, çık lan. Çık dedim, dede misin nesin?
Dede misin, bunak mısın, nesin, çık aradan, çık aradan.
Alo yalnız kalpler. Bak sesi kesildi dedenin.
Söyle bana da arkadaşını bulsun.
Alo alo yakışıklı. Bak ne diyeceğim. E, alo yakışıklı, bu gece hatlar çok karışıyor. Yarın akşam aynı saatte konuşuruz, tamam mı?
Oldu yalnız kalpler, tamam. Allah!
Efendim?
Şey, Allah rahatlık versin.
Sana da yakışıklı. Allah'ım bin şükür. Boşu boşuna isyan etmişim.
Oldu bu iş.
Çok hızlıydın abi.
Hmm.
Sen yarın akşam da bir arkadaşını bulmasını söylemezsen seni telsizle Ruslara casusluk yapıyor diye ihbar ederim.
Sapık dede çıldırdı. <laughs>